Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Düştüm ben yollara. Sefaköy'deyim şu anda. Hayırlı bir iş için geldik. Daha önce nişanını yapmıştık. Şimdi çeyizini götürmek nasip oldu. Çeyiz götüreceğiz inşallah yarın. Bunu da sizin için vloglayacağım. Muhtemelen pazartesi günü izlersiniz. Bugün günlerden cuma. Çocukları ev halkına teslim ettim. Tek başıma düştüm. Metrobüsle buralara geldim. Bayağıdır da binmemiştim ya. Benim için tedirgin bir yolculuk oldu. Ama sağ salim ulaştım. Şimdi teyzemlere geldim. Yarın da Allah nasip ederse çeyiz götüreceğiz. Hava aşırı soğuk. Bir eve varalım. Hemen bir çay içeriz. Bu anları da size çekerim. Şimdi geldik, teyzem böyle çeyiz çıkacağı için böyle binadaki çıkış kapısına, dairenin kapısına süslemiş püslemiş.
Buyurun.
Buyurduk. Bu da mı gidecek yoksa, aman Allah'ım. Ay geldik ya, eve girdik. Ben çoraplarımı değiştireceğim hemen. Botum biraz su almış gibi. Bizim orada bayağı kar yağıyordu. Şöyle patiklerimi de geçireyim. Çok aşırı soğuk esiyor bu taraf. Bizim orada hava daha yumuşak. Buralar buz buz. Bizim orada bu kadar esmiyor. Esmiyor. <laughs> Üşüdüm. Şimdi akşam yemeğimizi yedik, çaylar içildi. Yarın için poğaça hazırlığına girdik. Böyle erkek tarafı ben şimdi kız tarafı oluyorum. Biz kız tarafı olaraktan erkek tarafı gelmeden bir kahvaltı yaparız. Hem de yolumuz uzun. Yanımıza yolluk olarak poğaça böyle hazırlayayım dedim hemen. Onu yoğuracağım. Her zaman hazırladığım klasik poğaça hamurumdan bir hamur tutuyorum. Yarım saat 45 dakika mayalanacak. Sonra şekil verip tepsiye dizeceğiz. Ardından buzdolabına kaldıracağız. Sabahın ilk ışıklarında da pişirmek için fırına atacağız.
Poğaçaları şekil verdik. Buzdolabına koyduk. Sabah ilk uyandığımızda pişireceğiz. Teyzem de şöyle buzluğa attığı kurabiyelerden çıkardı ve ıhlamur kaynattı bizim için. Çok pratik yapmış. Ben de bunu deneyeceğim ve videosunu çekeceğim inşallah. Dondurma kaşığıyla şekil vermiş. Ben de deneyeceğim. Sabah ilk ışıklarda poğaçalarımızı pişirip damat tarafını bekleyeceğiz. Bu evden bir gelin çeyizi çıkacak. Çok heyecanlıyım. Şimdi saat 6:30 falan kalktık. Hemen fırını yaktım. Şöyle yumurta sarılarını sürelim. Bunlar doğru fırına.
Bir çayını demleyeyim.
Teyzemin vitrini.
Daha yanmadı. Ben al anne. Göreyim bakayım. Doyur karnınızı bak ben size söyleyeyim.
Akşama da yemek.
Doyurun da akşama kadar yemek yok.
Eniştenin meşhur lafı.
Şimdi kahvaltımızı yaptık. Çaylarımızı içtik. Şöyle gelin hanımın kolilerini göstermek istiyorum. Teyzem, eniştem bunları hazırlamışlar bir bir. Bir de karışmasın diye mutfağa gidecek olanlar, yatak odasına gidecek olanları şöyle numaralandırmışlar. 1 numara, 2 numara, bir de yazılmayan kutular var. Bir de şöyle hurçlar hazırlanmış. Bunların hepsi yeni gelin hanımımızın, kuzenimin evine taşınacak inşallah bugün.
Şimdi daha damat tarafı gelmedi. Kapıda bir kurdele, şurada bir kurdele. Diyeceğiz ki çeyiz çıkmıyor. Sandığımız yok, biz de böyle kurdele bağladık. Sandık işleri eskide kalmış. <laughs> Diyeceğiz çeyiz çıkmıyor. Paraları görelim.
Bir granit, bir çivi. Çantamı niye yere attın?
Evet, gelin hanımın annesi babası, teyzem, eniştem özenle bezenle hazırlamışlar. Heyecanlı mısınız?
Oldukça.
<laughs>
Heyecan olmadan olur mu?
Evet. Heyecanla çıkarmayı bekliyoruz çeyizi. Bunu da özenle Giresun'dan kurutmuşlar. Bunu da özenle gelin evine götüreceğiz. Vazoya yerleştireceğiz orada. Çok kırılgan. Damat tarafı yaklaştı. Yolda biraz kar olduğu için yola park edemeyecek. Kaldırımdan aracı çekmesi için üst komşulara burada rica ediliyor. Gelin hanım aşağı yola indi karşılamak için. Ben de şöyle teyzemin çiçeklerini gösteriyorum. Evet, gelin hanım aşağı indi damat tarafını ve kayınvalidesini karşılamaya. Biz de bekliyoruz burada. Hava soğuk, gelenlere çay ikram edelim dedik. Şöyle çaylar demlendi.
Pardon, üstüne çık.
Büyük teyzem ve kızları da sabah erkenden kalkıp yollara düştüler. İyi ki diyorum akşamdan gelmişim, yoksa sabah soğuğa kalkıp gelmek çok zor olurdu. Büyük teyzemler de geldiler. Çeyiz yerleştirmeye hep beraber gideceğiz inşallah.
Ne oldu kız? Yok bir şey. Ne oldu?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Soğuk muydu?
Cansu orada namaz kılıyor.
Soğuk muydu?
Soğuk soğuk.
Hoş geldin.
Ama karşısı kadar değil, burada kar yok.
Özenle paketlenen eşyalar yine aynı özenle bir bir minibüse taşındı. Böyle zamanlarda kalabalık olmak çok faydalı oluyor. Herkes böyle elden ele, elden ele şeklinde apartman dairesinden minibüse doğru koliler bir bir taşındı. Neyse ki teyzemlerin evi birinci kat. Kolay oldu ama yeni gelinimizin evi 5. kattaymış. Bakalım orada nasıl olacak bu işler bilemiyorum.
Odadan koli çıktıkça çıkıyor. Koli çıktıkça çıkıyor. Ardı arkası gelmiyordu. Kolileri taşıyan arkadaşlar da yorulduğu sürece daha var mı, daha var mı diye soruyor. Ben de her seferinde daha yeni başladık cevabını verdim.
O şey ama.
Kırılacak, dikkatli.
Aynen, çok dikkatli dedin ona. Tamam. Yemek şey, ilk aldıklarını kullanıp yeni yeniler almak değil mi? Bunu oraya düşüyor. Şunu üstüne koymayalım. Bunu daha koymadı herhalde. Bunlar düşüyor.
Bekle bekle.
Tamam.
Bekleme.
Çalışıyormuşuz Ay pardon.
Benim konuşan oğlumun işi. Geçen sene evlendi daha. Çeyizi böyle
Sağ salim gönderdik çeyizleri. Şimdi bu oda bayağı genişmiş.
Büyükmüş. Ben yatağımı şöyle istiyorum artık.
Bindik gidiyoruz. Çeyizimiz Sefaköy'den Gebze'ye gidecek inşallah. Uzun bir yolculuk. Yaklaşık 2 saat bizi bekliyor.
Bunları ver de.
Giriyoruz herhalde. Yani burada olmadıklarına göre.
Kaçıncı kat?
En arkada nasıl kapı koymuyor aklı böyle taraftan bir. Kaçıncı kat? Annemler şey nerede?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Girmesek sonra mı girsek? Ay niye dedim?
Şimdi arabaya yüklediğimiz çeyizler bir bir buraya yerleşecek inşallah.
Çeyiz minibüsü geldi. Birazdan yüklenen eşyalar bu eve boşaltılmaya başlanacak.
İçeri atabilirsin. İçeri atabilirsin.
İlk başta şöyle elektrik süpürgesinin bir açılışını yapıyoruz. Çünkü ince toz var.
Neyim anladın mı?
Dolaplara yerleştireceğimiz kıyafetler toz olmasın diye önce ince tozunu süpürüp sildik.
Durmuş. Çekmeyi zaten. Çekelim.
İlk iş süpürgeyi kurduk. İnce tozlar çekilecek. Bir kat silinecek.
Cansu'yu çağırsana.
Var mı?
Orada var cip gel bize.
Yanmışlar mı?
Eda, şey.
Ama Eda.
Eda.
Hadi paylaşalım.
Aldım ben seni.
Hepimiz
Yani.
Yani.
Şey, şunları verir misin? Silifi de var. O dolaptan içi belki silifiyle çıkar Eda.
Su yaptık ya zaten.
Bunun dışını almış mıydın Eda?
Aynayı mı? Yok. Hangi kutudan ne çıkacağını pek kestiremediğimiz için kutuları önümüze geldikçe açtık ve yerli yerine yerleştirdik. Mesela bu kutuda çöp kutusu çıkacağını ben dışından kestirememiştim. Bu banyo için çöp kovası çıktı içinden ve banyo klozet temizleme aparatı çıktı. Bunları hemen yerli yerine yerleştirdim.
Eda dışarıdan bir tane koli çek bak.
Şeyler ya.
Arkada. Şu çay bardaklarını aslında şuraya dizebilirim Cansu. Bunlar daha misafir. Bunlar 5-6 senesi var artık. Yani çok iyi.
Ama 2 dakika sen yukarı çık. Evet.
Gel yer değiştir.
Aynen. Sen onları köşeye doğru it.
Sanki daha iyice açılmayacaktı bunlar.
Tamam, it sen şimdi bana.
Bekle sen orada. Onların orada tabakları da var.
Boşa çıktı şimdi. Ha bu çöp ha bu. Ha bunu da oradan. Bunlar kirlik galiba.
Bu buzdolabının içine atabilirsin. Bak bu buzluk şey.
Aynen.
Ondan ben bir tane daha açtım.
Hı hı.
Nerede o?
Doluları içeri dışarı, boşları dışarı.
Ha, şu çift fincanları da oraya koyabilirsin.
Hı?
Bak orada şunları da oraya. Şunları da.
Yırtma, lazım. Çöpe lazım kızım.
Ver. Kupaları ver. Buraya koyabilirim kupaları.
Abu.
Burada da
Bunları mı?
Ha. Bu Eda.
Buraya yok. Cansu şunu da mı koyacağız buraya? Bunu. Bunu da buraya dizeyim mi?
Diz. Diz anne. Granit.
Meyve demişim.
Aldım ben onu içine koyayım.
Kutu açılımı.
Şu da onun. Atayım mı kalsın mı bilemedim.
Al al şunu.
Özene bezene, özene bezene açıyorduk.
Bir şeye sarar. Ben şuraya 2 dakika şuraya bir bak.
Şunları alayım.
Al masa örtüsünü, yatak örtüsünü.
Onlar yapılır.
Yatak odasına yatak koyasın.
Yabancı numara aramış gene.
Bu da bir gün çıkarız.
Arkada ben bardaklar gözüküyor.
Niye yaşıyor? Şey Eda.
Buyurun.
Değil mi?
Hı.
Duygu. Ay Eda, Esra.
Eda. Adın ne senin?
Adımız kuvvetli kızlar.
Eda. Anne yatağı seç.
Teyze böyle.
Oldu oldu, çok güzel oldu.
Buranın tozunu da almamış ki, komodinin tozu duruyor.
Aldık, bir daha oldu.
Şunu aç.
10 numara 5 yıldız. Allah'ım.
Cansu hadi. Şeyin içinde, ay dur, neredesin?
Ya tamam, pardon.
Nereye gittin?
Buradayım. Yukarıya koymam lazım.
Şimdi yemek molası verdik.
Saat öğleden sonra 4 olmuş. Saatin farkında bile değildik. Bir an önce işlerimizi halledelim, kolaylayalım diye hızlı hızlı yerleştirmenin peşindeydik. Bizim için hazırlanan yemekleri yemek için kayınvalidenin evine geldik.
Şimdi şundan başlayacağım da doğru diye başlayayım.
Yemek takımları, bardak takımları, tencere setleri, kaşık çatal setleri, fincan setleri, kupaları, kahve fincanları, sunum tabakları, hepsi özene bezene detaylı şekilde yerleşti. Elimizden geldiğince en iyi kullanılacak şekilde yerleştirmeye çalıştık. Bundan sonrası gelin hanımın ellerinden öper.
Kardeş.
Aa, kar yağıyor bir yandan ha.
Bir şeyler oluyor ya böyle. Evet diye sen bundan anlarsın bu ne diyor.
Ölçü almaya geldiniz, daha gitmedi.
Şimdi böyle alengirli bir kirli sepeti almış kuzenim, sevgili Cansu. Bunun kurulumunu yapıyorum. 3 bölmeli, çok hoşuma gitti.
Ya da bu
Gelin görün ki ama kurarken biraz zorlandım açıkçası. Ne nereye girecek pek anlayamadım. Hemen kullanım talimatı yazan kağıdı okudum. Neyse pıt pıt onu hemen kuruyorum. Bu demir ne işe yarar diye bakıyorum önce. Demir meğersem iskeletiymiş. Onu böyle altına sabitleyecekmişim falan. Altında bir tahta parçası vardı. Onu da sabitlemek için önce onu yerleştirmemiz gerekiyormuş. Bu da kapağıymış. 3 bölmeli diyorum. Çünkü neden? Renkli, beyaz ve bebek çamaşırları için böyle 3 bölüme ayrılmış çok tatlış bir kirli sepetiydi. Bunun kurulumunu yaptım. Güzel günlerde kullansınlar efendim.
Çerçeve kenarından, starından. Aa, şalter mi attı?
Şalteri atıldı.
Beyaz renkli ve bebek diye böyle üç gözlü bir kirli sepeti. Ay, buna bayıldım, harikaymış.
elektrik gitmiş, şartel değil.
Binanın ışığı yok.
Dekoratif şöyle şeyler almış. Mamalar.
Bir tane daha koydum ben oraya.
Cansucuğum, Cansu.
Olsun canım yeter. Fıs fıs. Bütün gel.
Bence rengi de oldu anne.
Aynen öyle. Oldu. Aynen öyle.
Yani çok açık değil.
Azıcık git Eda.
Bayağı uzun bu.
Güzel ben.
Hani şey olsun, ufak bir hoş geldin nasılsın falan aslında yine ayakta bir direkt halıya basmasın. Şu şeyden ileriden.
Getir bakayım.
Ben de onların uzunlarını aldım Cansu.
Ne?
Uzunları.
O fasulyeyle bir kilolu küçüklere koyalım.
Kare uzun.
Bunun büyüğü mü?
Aha. Yok yok, kare uzun oluyor ya böyle
Karelerden.
Ha.
onlardan.
Ya biz onları deterjan için almadık mı?
Hayır anne. Tamam. Bak ama.
Hiçbir şey olmaz Cansu. İçindekiler yıkanıyor zaten. Vallahi küçük.
İkisi de aynı gözüme değil yani. Ne olur bölüştürsek?
Bırakayım ben de.
Bir şurada alsın.
Hayır, sen onları getirsene. Niye?
Yaşlandım be anne.
Niye ayakta duruyorsun?
Evin en küçüğü benim Gül abla. En büyük ablam 50 yaşına girdi.
Orada iftar, iftar.
Ondan sonra şimdi işte bir şey çıktı kesin.
Cansucuğum şunları da alır mısın?
Evet.
Koyun şeker ben.
Oldu herhalde.
İşlerimizi bitirdik.
Oldu mu acaba?
Şöyle yeni bir kahve makinesiyle Cansu gelinimizin evinde ilk Türk kahvelerimizi içtik.
Olmuş olmuştur. Koy ya. Oh, mis gibi oldu vallahi, eline sağlık.
Evden öyle ayrıldık.
Hayır vallahi içiyorum.
Çeyizi serdik. Akşamı ettik. Gecenin yarısında eve vardım. Sağ salim çok şükür Gebze'den Beykoz'a geldik son durağım olarak. Güzel bir gün oldu. Yeni gelin hanımın her şeyini yerli yerine yerleştirdik. Rabbim ağız tadıyla yaşamayı, kullanmayı nasip etsin inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.